Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pediatri sınavının ara sınavını vlog çekeceğim. Şu an 8.30'da sınavımız, yani sabah namazında <laughs> yapmadılar. Onun dışında bir saat seçtiler herhalde. Erkenden geldik, onun için kahvaltıyı da okulda yaptık, yani çok erken olduğu için. Şimdi birazcık böyle tekrar atıyoruz, sonra sınava gireceğiz. Benim hiç ümidim yok sınavla ilgili. Sadece arkadaşlarımı dinliyorum yani bu şekilde. Şimdiden iyi seyirler. Şimdi sınavdan çıktık. Aslında sınav şöyle, şu karşıda gördüğünüz bina var ya, orada oluyor. Fakültenin şeyinde oluyor. Sonra amfi bloğuna geldik. Aslında sınav çok zor değildi. Ortaydı diyebilirim ve klasik soru normalde çok daha fazla bekliyordum ben. Klasik soru daha azdı. Yani benim konularım yetişmemişti. Onun için çok düşük bekliyordum hani sınava girmeden önce. Şimdi ortalama bir şey bekliyorum. Yeter. Sonuçta bunun yüzdeliği birazcık daha düşük. Bunun daha pratiği var, sözlüsü var, teoriği var. Onun için böyle şimdilik yeter diye şey yaptık. Birazcık daha rahat hissediyorum kendimi bakalım. Günüm çok kötü geçecek diye korkuyordum normalde. Şimdi dersiye geldik. Burada ders görecekmişiz. Normalde dersimiz yoktu. İşte böyle saatini falan değiştirdik ki birkaç gün var. O günler hani birazcık daha rahatlasın, boşalsın diye. Bu dersliklerde sınava giriyoruz biz. Burası işte fakülte binası. Dersimizden sonra da planlarımız var. Bakalım işlerimiz var. Onları halledeceğiz. Şimdi kahvelerimizi aldık. Ders arasındayız, derse geçeceğiz. Ara sınavın ne olduğundan bahsetmek istiyorum birazcık. Ara sınav her fakültede yok. Belli uzun kurullarda, uzun komitelerde ve stajlarda belli bir yüzdelik dilime sahip minik minik sınavlar. 50 soruluk olmuştu mesela pediatrinin. Aynen, biraz da kolay oluyor senin dediği gibi. Öyle yani sınav bu şekilde ilerliyor ara sınav. Teorik sınavın sözlüğünün vesaire de yüzdeliği daha ayrı, daha başka. Dediğim gibi her fakültede yok. Mesela dahiliye stajında olmadı ama pediatride oldu. Öyle bu şekilde yani. Şimdi biz dersten çıktık. Bitti. 2 saat kadar sürdü dersimiz. Kızlarla çarşıya gideceğiz. Şimdi size okulumuzun bu şey kısmını göstereyim. Buradaki binaları göstereyim. Kamerayı çevireyim. Burası o fakülte binası dediğim kısım. Burada sınava girdiğimiz kısım. Şu gördüğünüz kısım onkoloji hastanesi. Burası Turgut Özal Kongre Merkezi. İçinde işte kongre salonu falan var. Burada önlük giyme törenimiz olmuştu hatta. Burası hastane. Burası amfi bloğu. Şu amfi bloğunun arkasında gördüğünüz bina da karaciğer nakil hastanesi servisi bölümü, öyle diyeyim. O şekilde.
Şimdi biz AVM'ye geldik. Peşimizden gelmişler hemen. Ayıp oluyor kardeşim, bizi mi takip ediyorsunuz yani? <laughs> Şimdi AVM'ye geldik. Zehra'nın yeğeni Çiğdem geldi. 20 yaş altın saat 1'de alacaklar için bir 5 dakika bekleyeceğiz. Malatya Park AVM'de burası. Bir tane AVM'miz var zaten.
Merhaba, benim adım Çiğdem Nur Danışan. Ben Ankara'dan geldim ve ben Malatya'yı çok sevdim ve Mukaddes ablamı da çok seviyorum.
Ben de onu çok seviyorum. <laughs> Güzel oluyor bence Zehra.
Değil bence de.
<laughs> Fotoğraf çekmiyorum. <laughs> Bence de o kahverengi olan güzel değildi. Gümüş çerçeve güzeldi.
Evet, yorumlara yazarsınız arkadaşlar.
Yorumlara yazarsınız. Artık Zehra da gözlüklü birisi olacak.
Aa bak, altı da böyle gümüş.
Zehra güzel bence bu.
Bence bu gayet güzel oldu. Ben bunu bayağı beğendim.
Evet. Yorumlara belirtin gençler.
Evet, belirtin yorumlara.
<laughs> Şimdi biz Diyaner'e geldik. Kitap alacağız. Peki neden kitap alıyoruz? Biz 14 Mart Tıp Bayramı'nda arkadaşlarımıza hediyeleşelim dedik. Ama bu arkadaşlarımız Leyla'dan sonra projemizin farklı tıp fakültelerinde bunu yürüten, bu projemizi yürüten arkadaşlarımızla birbirimizi hiç tanımadığımız arkadaşlarımız olacak. Peki Leyla'dan sonra projesi ne? Tıp fakültesinde kronik hastalı çocuklarla manevi olarak vakit geçirdiğimiz, onlara destek olduğumuz bir projemiz. Instagram adresini Leyla'dan sonra buraya kesin bırakırım. Hatta Twitter adresini falan da bırakmaya çalışırım. Daha detaylı bilgi almak isterseniz de www.leyladansonra.com sitesine mutlaka girin derim. Yani tıp fakültesini güzel yapan, eğlenceli hale getiren bir proje bizim için. Şimdi hediyelerimize onun için bakacağız. Onun için geldik alışverişe.
Evet, yine bir takı batağına düşmüş bulunuyoruz.
Gayet yine takıcıya getirdi Zehra bizi.
Yine
Yeni açılmış burası. Öyle dedi. Zaten <laughs> her vlogda da yeni bir takıcı açılıyor.
evet. <laughs> Buraya birlikte gelmek için gün sayıyordum.
Şimdi AVM'nin içinde bir takıcıya geldik. Aslında AVM içindeki takıcılar birazcık daha pahalı oluyor bence. Ama bu kolyeler falan çok güzelmiş, zarifmiş. Belki kolye alırım. Bakalım. Ya aslında arkadaşımıza hediye bakıyorum ama <laughs> hediye bakarken kendimi alıyorum. <laughs> Şimdi biz böyle şey falan aldık. Not defteri falan aldık. Burada da böyle yastıklar var. Bunlar da böyle renkli renkli güzel.
Bana her şeyi alabilirler ya.
Rakun mu?
Böyle her şeye.
Rakun.
Evet.
Rakun.
Elimize attığımız her şey rakun çıkıyor.
İnanılmaz. Rakunu bıraktık. Not defteri aldık. Kendime bir şey almamak için zor duruyorum kızlara diyorum.
Oysa ki 15 liraydı.
Dedim ama almayalım. Çünkü param yok. Yoksa hediye alamayacağım.
Daha çok şey alacağız çünkü.
Evet. Daha yemek yiyeceğiz. Arkadaşlar yine Esra.
<laughs>
Merhaba. Biz AVM'ye geldik. Herkes AVM'de.
Evet.
Sınav sonrası çok gelinecek bir yer yok çünkü.
Yani ders erken bitince çıktık. Herkes buraya gelmiş.
Aynen öyle. Tam kasaya geldik. Döndüm dedim Esra değil mi o falan yapıyorum.
<laughs>
Esra Medipol Tıp'tan gelen arkadaş. Herkes bununla ilgili soru geliyor. Ve video çekeceğiz evet.
Evet.
Şu an bu videodan sonra gelecek muhtemelen kanalıma video.
Evet, bence de <laughs> öyle oldu.
Görüşürüz.
Ama tam tamamlanmadı.
Ben de alıyorum yavaş yavaş. Minik minik alıyorum hediyelerim.
Ben de alıyorum minik minik.
<laughs> Ebra'nınki.
Ben alacağım inşallah.
Aha montumla kapattım ah sen seni. <laughs> Şimdi başka bir böyle kırtasiye mekanı var, şöyle döndüreyim.
Geziyoruz buraları.
Oraya geldik. Ben buradan bir şey almadım daha.
Ben de almadım. Benim bir hediyem kargoda. Diğerlerini beğenemedim daha.
<laughs> Karar vermekte çok zorlanıyoruz.
Aynen karar veremedim.
Çok açız şimdi, hemen yemek yiyeceğiz.
Yemek yiyelim, sonra devam edeceğiz alışverişe.
Ebra ile Arbis aldık şimdi.
Bakalım, deneyeceğim ben de.
Ebra ilk defa deneyecek. Ben daha önce bir iki kez yemiştim ve beğenmiştim. Bakalım. Çok açız. Biz her videoyu açtım.
İnşallah güzeldir.
İnşallah ve her video açtığımda ben şey diyorum, çok açım diyorum.
Aşırı açım hem de.
Herkes şey diyor, sen hep aç mısın? Ya evet, hep açız genelde.
Evet, hep açız. Öğrenciyiz çünkü. <laughs>
<laughs> Şimdi yemeğimizi aldık. Burada parka geldik. Şöyle göstereyim. AVM'nin karşısında burası eski adıyla Sümer Park, şimdiki adıyla Abdullah Gül Parkı diye geçiyor. Öyle açık havada. Ya biz normalde daha boş olur diye düşündük ama insanlar yemeklerini almışlar, böyle çimlere gelmişler, oturmuşlar. Biz normalde hep okulda olduğumuz için hani bu saatlerde pek böyle bakmıyordum. Bu sene yeni gördüm diyebilirim ve AVM'ye de yani yaklaşık 5-6 aydır gitmiyordum. Yemeğimizi aldık, şimdi yiyeceğiz yemeğimizi. Şimdi Zehra'nın hadi kahve içelim, hadi kahve içelim ısrarı üzerine geldik. Normalde ben çok az gelirim Starbucks'a, hiç gelmem. Çok sevmem kahvesini. Sırf senin için geldik Zehra. Bu iyiliğimizi unutma. Ve bana bir kahve sözün vardı, şimdi ısmarlıyorsun. Hadi bebeğim, hadi bebeğim, hadi bakalım. <laughs> Şimdi kızlarla burada yeşil sinema var. Onun orada bir tane bronş falan satan güzel bir yer var. Oraya geldik. Arabayı otoparka bıraktım ve arabanın tahliye hortumu yırtılmış. Araba hararet yapmış. Eniştem sağ olsun sanayiden hortum falan getirecek. Böyle bir rezillik yaşadım çarşının ortasında. Araba arızalandı. Şimdi işte alışverişimize devam edeceğiz. Mecbur çarşıda bekleyeceğim zaten. Bari alışveriş yapalım. Şimdi Deniz Kitabevi'ne geldik. Burası merkezde bir kitabevi. Buradan kitap alayım dedim ama istediğim kitabı da burada bulamadım. Ne yapacağım bilmiyorum. İnternetten istesem de vaktinde gelmez muhtemelen. İşte ayarlamaya çalışacağım. Her gördüğüm aynada fotoğraf çekiyorum. Ne 15 liraymış. <laughs> Birazcık ayıp oldu, ben de bilmem yani.
Böyle minik şeyler
Çok güzel. Burası Deniz Kitabevi'nin üst katı işte hediyelik eşyalar, kırtasiye kısımlar falan var. Kızlar da alışveriş yapıyorlar. Bir ben almıyorum bir şey. Şimdi Büyük Baharatçı'ya geldik. Burası Malatya'da bir market. Şu arka tarafını göstereyim size. Burası önceden sinemaymış, biliyor musunuz? Çok ilginç. Biz küçükken burada bir tane böyle adam oturuyordu. Müzik çalıyordu. Böyle şarkı falan söylüyordu. Araba şeklindeki böyle sepetler var ya, böyle şu sepetlerin, şöyle göstereyim. Araba gibi olanı düşünün. Onlar abimle kavga ediyorduk. Aa, kızlar geldi. Hangimiz süreceğiz diye. Şimdi buradan mum bakacağım hediye. Ve vlogumu burada sonlandırıyorum. Çok ilginç bir gün oldu diye düşünüyorum. Yani bunları düzenleyip editlediğimiz zaman anlarım herhalde. Yani arabamızı birazcık hasar falan çıkmıştı. Aldım otoparktan. Eniştem geldi sağ olsun. Sonra ablamlara gittim. Annemi aldım. Eve geldim. Yani böyle başta sınav vardı. Sonra bir ders oldu. Sonra bir çarşıya gittik. Tam eğleniyoruz derken böyle bir hasar çıktı falan filan. Tuhaf bir gün oldu yani. Bu da böyle bir vlog olsun. Yıllar sonra girip baktığımda böyle bir gün yaşamıştım derim. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Eğlenceli geçmiştir <laughs> öyle söyleyeyim. Ben de tam anlamadım çünkü. Kanalıma abone olmayı, Instagram'dan beni takip etmeyi ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Diğer videolarım için de ana sayfama bakabilirsiniz. Görüşmek üzere. İyilikle kalın.